Ay çekirdeği faydaları özellikle içerdiği yüksek protein içeriği sayesinde en değerli protein kaynaklarından biridir. Bu özelliği sebebiyle birçok sporcu için önemli bir besin kaynağı olmuştur. Faydaları düşünüldüğünde sadece spora destek olma amacıyla değil, günlük hayatta da tüketilmesi gereken besinler içerisinde bulunduğu görülmektedir. Besleyici bir gıda olan ay çekirdeği, bol miktarda mineral ve vitamin içermesinin yanı sıra antioksidan özelliği sayesinde de kanserli hücrelere savaş açmak için birebirdir. Şimdi de daha detaylı şekilde ay çekirdeğinin faydalarını maddeleyelim. Strese karşı doğal ve etkili bir tedavi seçeneğidir. Anksiyete ile mücadele eden hastalar tarafından düzenli olarak tüketilmesi önerilmektedir. Doğal bir antidepresandır. Depresyona iyi gelir. Hafızayı güçlendirir ve unutkanlığı giderir. Tok tutar. Bu nedenle yüksek kalorili yiyecekler yerine sağlıklı ve doyurucu bir ara öğün için tüketilebilir. Her gün bir avuç tüketilmesi halinde vücudun günlük olarak alması gereken pek çok besin değerini karşılayabilmektedir. E vitamini, folik asit, B beş ve B bir içeriği sayesinde bu vitaminleri vücuda alabilmenin en doğal seçeneklerinden birisidir. İçeriğinde bulunan yağ sayesinde iyi kolesterolü arttırıcı etkiler göstermektedir. Hem kardiyovasküler sistemi hem de kalbi koruma özelliğine sahiptir. Panik bozukluk rahatsızlığına sahip kişiler için doktorlar tarafından tavsiye edilmektedir. Beyin fonksiyonlarını güçlendirir. Dolaşım sistemine destek olur ve kan basıncını düzenler. İçerdiği zengin orandaki magnezyum sayesinde bağışıklık sistemini kuvvetlendirmektedir. Bu sayede düzenli olarak tüketen kişiler çeşitli hastalıklara karşı direnç kazanabilirler. Sinir sistemini düzenlemektedir. Alzheimer hastalığı için doğal bir yardımcı tedavidir. Duygu durumunu düzenleyerek kişilerin kendilerini daha rahat hissetmelerine yardımcı olur. Vücutta bulunan şişkinliği alır. Ciltte oluşan kızarıklık problemlerine iyi gelmektedir. Vücutta hayati rol oynayan hücrelerin onarılmasını sağlar. Kan şekeri oranını düzenlemeye yardımcı olur. Protein sentezini düzenlemeye destek olur. Vücuttaki hücreleri radikallerden korumaya yardımcı olur. Tiroid bezlerini düzenli bir şekilde çalışmasını sağlar. Kaslarda zayıflama ve ağrıya karşı etkili doğal bir besinler arasında yer, yer alır. Ciltlerinde veya saçlarında renk solması yaşayan kişilere tavsiye edilmektedir. Tırnak yataklarında beyazlaşma rahatsızlığı olan kişilerin günde bir avuç tüketmesi önerilmektedir. Bu sayede bu rahatsızlık kısa süre içerisinde ortadan kalkar. Lütfen doktorunuza danışarak kullanınız.